Obje bölümünün altında Takes dediğimiz bir penceremiz var. Burada da render aldığımız resimleri görüyoruz. Her aldığımız resim, render resmi burada takes yani çekim olarak karşımıza geliyor ve biz dilersek o çekimler arasında kıyaslama yapabiliyoruz. Çekimleri göstererek ya da çekimler arasındaki farka bakarak iki render arasında, iki ayar arasında ya da iki parametre arasındaki farkı Takes bölümünden görebiliyoruz. Content Browser'da hazır bir takım sahneye çağırabildiğimiz nesnelerin ya da ışıkların ya da e, setup dediğimiz sistemlerin sahneye yüklenmesi için kullandığımız Presets bölümünü görüyoruz. Content Browser aslında Cinema dört D içinde bir ekstra bir browser olarak düşünebilirsiniz. Örneğin computer'a geldiğinizde bakın burada hard disklerimizi görebiliyoruz. Hard disklerin içine ilgili klasöre gittiğinizde klasörün içinde herhangi bir Cinema dört D dosyası varsa onu açabilirsiniz ya da üzerine hazır nesnelerden ekleyebilirsiniz. Presets bölümünden hazır nesnelerimiz var. Gördüğünüz gibi farklı gruplarda hazırlanmış nesneler var. Stüdyoya geldiğinizde örneğin burada üç D Objects'e geldiğinizde bakın e, mimari elementler, insanlar ve outdoor yani dış objeler karşınıza geliyor. Burada istediğiniz gibi nesneyi ya da istediğiniz bir karakteri sahnenize dahil edebiliyorsunuz. Geri gelmek için yine pencerenin hemen üzerinde bulunan ya back ya da up one level butonlarını kullanabilirsiniz. Structure özelliğini body painting nesnesi varsa kullanabiliyoruz. Şu an dinozorumuz örneğin body painting yöntemiyle çizilmiş, modellenmiş. Seçtiğiniz zaman bakın burada structure ile ilgili parametreleri nesneyi seçtikten sonra görebiliyorsunuz. Üst bölümdeki pencerelerin yanı sıra alt bölümde de yine sekmelerle ayrılmış iki penceremiz daha var. Bir tanesi Attributes özelliği, sahnedeki nesnelerin parametrelerini görebildiğimiz bölüm. Herhangi bir nesneyi seçtiğinizde nesneye ait bütün parametreleri nesnenin Attributes penceresinden, parametrelerinden görebiliyoruz. Ve onun altında da yine en son sekmemiz Layers panelimiz. Layers panelinde de sahnedeki nesneleri tiplerine göre ya da konumlarına göre ya da işlevlerine göre sınıflandırıp gruplayabileceğiniz bir panelimiz. Farklı layer'lar oluşturup sahnedeki nesnelerinizi sadeleştirebiliyorsunuz ya da eğer üzerine renk atacaksanız örneğin her birine aynı rengi atabiliyorsunuz. Gizlemek istediğinizde hepsini birden aynı anda gizleyebiliyorsunuz. Nesneleri gruplayıp istediğiniz gibi editleme işlemi yapabiliyorsunuz. En alt bölümde bakın bir satırımız var, tek bir satırımız. Bu satırda sahnede yaptığımız işlemlerle ilgili açıklama satırı. Bilmediğiniz bir işlem yapıyorsanız, yani klavyeden herhangi bir butona bastıysanız ve bir aracı aktif hale getirdiyseniz onun ne olduğunu alt bölümdeki satırdan, açıklayıcı satırdan kolayca görebilirsiniz.